Milletvekili maaşı Türkiye'de yüz yetmiş bin liraya ulaştı. yüz yetmiş bin lira. Asgari ücret çarpı on. Hem emekli hem de vekil maaşı alan vekilimiz var. Yaklaşık üç yüz yirmiye yakın. Yarısından fazlası. Çift maaş, çift dikiş. iki yüz seksen bin lira zamlı maaş alınıyor. Allah daha çok versin. Bizim vergilerimiz. Peki bir değerlendirme yapalım. Karşılaştırmadığımız hiçbir şeyi ölçemediğimiz zaman değiştirip geliştiremeyiz. Ülkelerin asgari ücretlerine göre Avrupa Birliği'nde on asgari ücretle en yüksek vekil maaşı Türkiye'de. Evet, hakları ne? altı yüz vekil. Haklara bakın şimdi. Nefesim yettiğince sayacağım. üç danışman. Etti mi bin sekiz yüz kişilik kadro? Araç kartı özel. Çakar trafikte emniyet şeridi. Kimse durduramaz, hesap soramaz. Yemek hakları doyma. Meclis lokantası girmiyorum, ezbere biliyorsunuz. Kampa girme, kamp, vekillerin milli saraylardan yararlanması. Sağlık ve implant, diş tedavisi hakları aileleriyle birlikte gani gani. Telefon devletten, diplomatik pasaport devletten, V I P muamele, havalimanında V I P kullanma, business class uçak bileti Türk Hava Yolları'ndan, dış seyahatler komisyon adı altında ve emeklilik hakları. Bir kez vekil olup vekil haklarıyla emekli olduğunuzda çocuklarınız bile siz öldükten sonra özel vekil çocuğu maaşı alıyor, emekli maaşı alıyor. Biliyor muydunuz bunu? Türkiye'de tüm bunları alt alta topladığınızda bir milletvekilinin bütçeye, halka, hazineme aylık maliyeti aylık bir milyon üç yüz bin lira. Kaç? bir milyon üç yüz bin lira.